Karl Marx'a göre tüm dinler birer ağrı kesiciydi. Ağrı kesiciler nasıl bir ağrıyı geçiriyorsa, dinler de insanların yoksulluk, eşitsizlik ve adaletsizlikten doğan acılarını geçiriyordu. Bu konuları düşünmemelerini sağlıyordu. Çünkü dinler sayesinde kendilerini diğer dünyada çok daha güzel ve sonsuza kadar mutlu olacakları bir hayat bekliyordu. 18. ve 19. yüzyılda sanayi devrimi ile birlikte toplumlarda sınıf farklılıkları ciddi boyutlara gelmişti. Bir yanda zenginler ve diğer tarafta onların zenginliğinin devam etmesini sağlayan işçi kesim. Yani bir nevi kölelik yüzyıllar sonra tekrar doğmuştu. Fakat farklı bir konseptte. İşte bu sıralarda yoksul halkın bir kısmının kendini dinler ile teselli ettiğini fark eden devletler ve zengin iş adamları da bir süre sonra dini tüm topluma adapte etmek için dini bir sosyal kontrol aracı olarak kullanmaya başlamışlardı. Örnek olarak İngiltere'de devletin desteklediği kiliseler ve bazı mezhepler, işçi sınıfına sabır, çalışkanlık ve itaat etmeyi telkinleyen vaazlar verdi. Ayrıca devlet hızlıca yeni kiliseler açtı. Fabrika sahipleri de işçiler için özel kiliseler kurdu. Hatta bazı fabrikalarda işçilerin pazar günü kiliseye gitmesi zorunlu tutulmuştu. Pazar günkü kilise ayinlerinde ise dünyada sabredersen ahirette ödüllendirileceksin. Zenginlik ve fakirlik Tanrı'nın takdiridir. İsyan etmek günahtır ve cehenneme girmeye vesiledir tarzı kasıtlı olarak propagandalar yapılmıştı. Bu sayede işçi sendikaları tarafından yaratılmaya çalışılan sosyal huzursuzluğu bastırmaya başlamışlardı. Tabi halkın bir kısmı bu kasıtlı yapılan din propagandalarını hayatına geçirse de bir kısmı da bunu reddetti ve Fransız devrimi ile ortaya çıkarak giderek yükselen modern laiklik akımını ve İngiltere'de çıkan Metodizm akımını savundu. Ancak bu çatışmalardan laiklik galip geldi ve din ile devlet işleri ayrıldı. Günümüze baktığımızda ise ne kadar din ve devlet işleri birbirinden ayrılsa da insanlar yine tıpkı sanayi devrimindeki gibi kendi kendilerine din ile teselli buluyorlar ve devletler de resmi olarak yapmasa da gayri resmi olarak bunu insanlara empoze edip yine bir sosyal kontrol aracı olarak kullanabiliyor. Günümüzde bu din propagandasını en çok uygulayan ülkeler genellikle gelişmemiş ülkeler. Hindistan, Pakistan ve Nijerya gibi mesela. Çünkü bu tarz devletler insanlara refah seviyesi yüksek bir hayat sunamadıkları için bu dünyanın bir imtihan olduğunu empoze etmeye çalışır. Böylelikle halkı din ile kontrol edip isyan etmemelerini sağlar. Halk da buna uyum sağlar ve sanayi devrimindeki Karl Marx'ın ağrı kesici öngörüsü günümüze de uyarlanmış olur.